Merhaba arkadaşlar. Bugün annemlere geldim. Ee, şu an annemlerdeyim. Az önce bir deprem oldu ki. Ya gerçekten gerçekten bayağı büyük, altı nokta üç şiddetinde uzun sürdü yani.
Ben şu an bilgisayar oynuyorum.
Yaklaşık bir on saniyeden fazla sürmüştür bence. Bayağı bir sallandık. Hatta şu şeyler biraz yamuldu, göstereceğim.
<laughs> Koltuk sallandı.
Rüveyda şimdi deprem şeyini atlattı. Anne selam ver.
Hadi bezelye ayıklayalım.
Bezelye ayıklama derdinde annem.
Annem bezelye derdinde. Ee, şöyle çiçekleri göstereceğiz her zamanki gibi. Yani artık senin çiçekleri herkes biliyor. Bunlar ne?
Gel. Buraya gel.
Bunlar ne? Senin çiçekleri artık herkes tanıyor. Değişiklikleri anlat.
Şöyle civciv, civcivlerimi çek.
E, civcivleri geçen de seçmiştik.
Aytaklarım. Bunlar menekşelerim.
Hangisi?
Bunlar bu menekşe, bunlar menekşe. Şunu alayım. Bunlar bunlar niye küçük?
Bunlar niye böyle küçük küçük?
Yaprağından yavrulattım, diktim. Bunlar patladı.
Onları annemle birlikte hep suluyor.
Şimdi bunları yeni saksıya geçireceğim.
Şundan mı yavrulattın?
Hı hı. Ür üretiyorum.
Bunlar da.
Bak bak bak.
Şu kurumuş sanki şu.
O kurudu bak bak.
O da kurumuş.
Bak çay kuru değil, patladı, çıkıyor.
Hmm.
Bak bu kurumadı bak.
Şu da bayağı büyümüş.
Bak. Bak bak nereden çıkıyor köklere bak, görüyor musun? Allah nereden veriyor. Bunlar büyük.
Deprem hakkında ne düşünüyorsun?
Allah'a emanet, hiçbir şey düşünmüyorum. Allah'ın Allah'ın gücü kuvveti.
Bacaklarım titredi benim. Benim bacaklarım titredi.
Sonra neler şöyle yan dönen şeyleri göstereceğim. Şu şey yamulmuştu. Çünkü bayağı sallandı.
Bak bu da bile dönmüş, görüyor musun? Bu da dönmüş.
Evet, şu yamuldu. Bakın şöyle düz değil. Şöyle şu tarafa şöyle göstereyim. Yamuldu. Başka ne yamulmuştu? Şu, şu yamuldu. Bakın şu üst çizgiden şurası aşağı doğru. Saat de aynı şekilde. Bayağı bir sallandık yani. Bugün anneme bizi iftara davet etti değil mi anne?
Hı hı.
O yüzden iftara geldik. Ee, iftara kaç saat var daha?
Dualar.
Daha var. dört saat falan var. Ne menüsü düşündün bize? Ne yapacaksın?
Ne mi yapacağım?
Ne yapacaksın?
Izgara yapacağım, tavuk.
Izgara.
Taze fasulye, sarma.
Oo, yeter çok bile.
Ondan sonra salata. Heh, bak.
Oo, şöyle aşağı tut biraz. Ne bu? Ay ay.
Cheesecake gibi bir şey. Ben yaptım.
Tatlıyı da hazırlamış bak bak. Bu kabukları niye atmadın sen?
Onu çamaşırlara koyuyorum. Beyaz çamaşırlara getiriyorum. Beyaz çamaşırları yıkarken sakız gibi oluyor.
Ciddi misin? Aa, gerçekten mi?
Ben de yaptım. İksir.
Nasıl koyuyorum bunları çamaşıra?
Yırt, eski tül, yırtık şeyler var ya.
Bir gel de anlat şunu.
Şuna bak. Ne yapayım işte, yırtık çoraba koyuyorum, bağlıyorum. Şu çoraplar yok mu eski?
Tamam.
Nerede? Ha bak vardı, yaptım. Dün yıkadım beyazları. Bak böyle bağlıyorum iyice. üç dört kere öyle geçiyor.
Bunun içinde var mı şimdi?
Var. Yumurta.
Aa.
Beyazları atıyor. Sade beyazları. Sakız gibi çıkıyor. Ne domestos ne karbonat falan.
Bembeyaz.
Doğal. Böyle şey yapıyorum.
Ay ay şu mataraya da bak. Duymuştum sanki ben bu yumurta kabuğunu da kireçte mi kaynatıyorlar diye duymuştum.
Ailede şey yap, kırık çiçeklerin dibine koyuyorum. Kalsiyum.
Ay bu Kokoşa'nın pasta şeyine bakın. Matarasına bakın. Kahve tepsileri, kahve makineleri. Şimdi bezelyeci vardı aşağıda. Bezelye aldık.
Aldım aldım balkonda.
Bezelye ayıklayacağız. Benim için aldı annem. Şeye, eve götüreceğim. Buzluğa atacağım. Şöyle size camiye bakın. Bizim balkondan. Şöyle bakın. Tam karşı cami. Burası sahurda, iftarda çok güzel oluyor. Şurada bezelyeci satı. Ah, hemen gitmiş adam. O karpuzcu orada e, standart. Ha bak bezelyeci şurada.
Burayı da Kübra bak nasıl?
Ne o? Ay çok güzel.
Olur mu bana?
Olur.
Rengi nasıl?
Çok güzel. Bezelyeleri de göstereyim şöyle. Güzel. Belli zaten iri taneli oldu.
Güzel.
Sonra aa bak buraya değişik bir çiçek gelmiş yine. Bu ne acaba, kim bilir. Ay fesleğenlerin güzelliğine, diriliğine çok güzel. Ay maşallah. Anne fesleğenler çok güzel. Ay. Yine mi elbise aldın?
Hmm. İşte
Ay.
böyle görünüyor böyle.
E bunu giy işte düğünde.
Evet. Bunu normal günde giyeceğim. Düğüne bir tane alacağım şimdi. Süleyman yanında olacak. Hepsine giyerim. Böyle güzel bir şey.
Şu da. Şuna biraz su vereyim. Anne fesleğenlere biraz su veriyorum. Çok kurumuş çünkü.
Kübra.
Heh.
Bak de.
Bu ne kız? Bunu da mı yeni aldın? <laughs> Ay bu da çok güzel. Ay o da çok güzelmiş gerçekten.
Bunun altına tayt. Şu yeşil tayttan.
Allah.
Buldum. Şu yeşil var ya. Yeşil tayttan.
Şu ne? Bak bakayım başka ne? Ay annemin gardırobunu da gösteriyorum sizlere. Durun bakayım. Şu ne? Bunu da ben görmedim.
Bunu.
Ama ben şunu hiç görmedim. Bir dakika.
Ay bu çok çok güzel.
Kafa niye öyle oluyor?
Ay <laughs> ben sana soracağım. Bana almadığın için.
Bir de şu.
Bu çok güzel.
Siyah pantolon.
<laughs>
Bak kolları çok güzel, hoşuma gitti.
Nasılmış?
Çok güzelmiş. Şuraya bak.
İri iri evet. Benim geçen pazardan aldıklarım da böyle. Göster şöyle yakın. Oh. Burada kaç kilo var? İki buçuk kilo değil mi?
Hı hı.
O on liraydı beş kilosu. iki buçuk kilosu beş lira. Şimdi biz bunları evet ayıklayacağız.
Kilosu iki lira.
Sonra buzdolabı poşetlerine koyacağım. Eve götüreceğim. Buzluğa koyacağım. Sen kaç kilo aldın kendine?
Bilmiyorum ki ben pek yapmadım ya. Bu sene yaptım koydum da.
Ne anlat?
Bu sarmaşık gibi bir çiçek böyle aşağı sarkıyor.
Ay kameranın ayarı ne kadar?
Ondan sonra bu da dikenli taç.
Aa.
Çiçekler.
Dikenleri var içinde.
Dikenli taç çok güzel. Öbürü de ne çiçekleri.
I don't wanna go to sleep, 'cause this is something that I wanna keep.
We will never meet again. We have come to where the story ends.
Things will never be the same, I know. My heart sings the lonely road we go.
I don't believe a word you.
Evet arkadaşlar yemeğimizi yedik. Orucumuzu açtık. Mutfağımızı toparladım. Güzelce ocağı sildim. Bakın annemin ocak cam ocak nasıl parladı bakın. Sirkeyle sildim. Güzelce ovaladım. Çok güzel parladı. Şimdi kahve yapacağım. Burası kahve şeyleri var bu dolapta. Fincanları çıkardım. Şunlardan çıkardım. Şuna lokum var. Yine bulanık, yine bulanık. İşte şunları falan koydu annem de bunların hepsini yersek rejim boşa gider. Şöyle fincanlarda. İki tane sade, bir tane şekerli. Anneminki şekerli olacak. Kahvemizi yapacağız. Rüveyda da gelsin bizi çeksin. Hadi. Rüveyda da bizi çeksin. Şöyle kişi başı ben bir tatlı kaşığı koyuyorum.
iki, üç. Şöyle geniş çekelim. Ay, buna da çok mu geldi? Şöyle yavaş yavaş yapacağız artık. Bir kere karıştırdım. Şöyle bakın. Olmuyordu. Bu burada olurken ben fincanlarımı getireyim.
Öyle. Öyle. Hazırla da altını yakma.
Tamam, kısık yaparım ya.
Ha, çok kısık yap. İyice düşür. Ha.
N- namaz mı kılıyorsunuz?
Evet.
İyi gidin kılın, ben yavaş yaparım.
Ha, ondan da yavaş yap.
Daha lezzetli olur.
Hı hı. Ve bir daha karıştırmayacakmışsın.
Bunlar var. Şunları koyalım. Ben bunları daha çok seviyorum.
Tamam. E, devam et.
Şimdi şekerlerimizi koyalım.
Hangisinden?
Soğuk olanlardan birinden.
Hı, bu.
Kahve tabaklar. Doldur onları.
Tamam. Onlar da.
Bu da tamam. Buna şu lokumdan koyalım. Gerçi bunlar yenmeyecek ama koyalım, görüntü olsun.
Genellikle annem yiyor.
Yiyor mu annem?
Annem yiyor. O pembe uzun olanları.
Şunu da şöyle koyalım. Tamam. Bunu da kapatalım. Yerine koyalım. Evet, şimdi kahveye dönelim. Çok kısa yerde yapıyoruz çünkü namaz kılıyorlar. Şöyle bir daha da karıştırmayacağım. Şöyle bakın, mum ışığında gibi yavaş yavaş pişecek. Anneminki şekerli olacağı için şeker nerede?
Bilmiyorum, vardır herhalde.
Ne diyor?
Şey, dolabın kapağında beyaz çikolata varsa alın koyun diyor. Bakayım ben.
Kütahya'dan mı getirdiniz?
Evet, Emet'e giderken mola verdiğimizde bir tane yer vardı. Orada çorba içmiştik. Bir de çerezci vardı. Oradan aldık.
Fındıklar, çerezler,
Fındık, sonra bu şekerli şey.
fıstıklar.
Şu falan var. Bir de şunu aldık. Bunu poşete koymayı unutmuştuk.
Şey çok güzelmiş onun tadı. Bakın.
Şu. Evet, onu annem de çok sevmişti.
Leblebi. Ne leblebi bu?
Şey, arka tarafında bir sürü çeşitler yazıyor.
Haşhaşlı, soyalı falan ama tadı tadı bildiğiniz şu renkli sakızlar var ya, aynen öyle tadı.
Çıtır leblebi, her şey var.
Hmm, çok güzel. Bayıldım. Bu favorim oldu. Çok güzel. Evet, şurada da armutlar varmış. Bu arada mutfakta ne var <laughs> ne yok hepsini gösterdik. Göstereyim efendim.
Bir tek bu soğuk.
Evet, şimdi altını kısıyorum. Çok az.
Bam.
Köpükleri alıyorum çünkü çok güzel bir şekilde köpürdü.
Bunu da koyalım tabağa.
Şöyle.
Yetmeyebilir ki.
I'd run a thousand miles if I could run with you. And from what I have heard, you do the same thing too. I wanna stay forever, we could be good together. Guess misery loves company. Better too late than never. You know we could do better. So take a chance and run with me. Everywhere we go, we turn to paradise. All I know is that I need you in my life. Let me show you how it feels to roll the dice. You know you want it. Just say the word. Everywhere we go, we turn to paradise. All I know is that I need you in my life. Let me show you how it feels to roll the dice. You know you want it. Just say the word. Oh, oh. Whatever we would do, we do it just for fun. You only get so many trips around the sun. I wanna stay forever. We could be good together. Guess misery loves company. Better too late than never. You know we could do better. So Take a chance and run with me. Everywhere we go, we turn to paradise. All I know is that I need you in my life. Let me show you how it feels to roll the dice. You know you want it. Just say the word. Everywhere we go, we turn to paradise. All I know is that I need you in my life. Let me show you how it feels to roll the dice. You know you want it. Just say the word.